Günaydın. Bugünkü dersimizde fizik 9. sınıf ile devam ederiz elektrik akımı konusuyla. Ve bugünkü dersimiz olarak elektrik direnç, daha doğrusu devrelerde olan elektrik direnç. Demek bu ders, daha doğrusu bu kısmı elektrik devrelerinin üçüncü ve deyim bir çeşit son temel kısımlardan biri. Demek geçen derste biz okuduk gerilim için, gördük nasıl üretilir, daha doğrusu nasıl oluşur, meydana gelir o potansiyel enerjisi bataryaların ki elektrik akımı olsun. Ondan evvel okuduk elektrik akımı, akım şiddeti için ve ona göre genel olarak akım için ve budur sonuncusu, daha doğrusu elektrik direnç. Demek nedir direnç? Ne olabilir acaba olsun direnç sözü size göre? Ne zaman bir Evet, demek en basit şekilde eğer verirsek direnç söze açıklamak ne demektir? Der ki belli bir kuvvete nedir bir şey karşı. Daha doğrusu bir şey ne diğer bir kuvveti vardır durdursun veya yavaşlatırsın. Demek biz dedik ki elektrik devresinde nasıl çalışırdı elektrik akımı, ne hareket ederdi? Hareket ederdi elektronlar. Demek elektronlar herhalde ki bir hızla vardır hareket etsinler. Bu mantığa göre, buna göre ne dedi Ebrar ki direnç karşılıklı durur. Acaba ne yapayak direnç elektronlara? Ya durduracak ya da yavaşlatacak. Demek ki belli bir etki ile vardır versin. Genelde bir örnek ne veririm? Der örnek okulda ne zamandır daha kolay diyelim örnek çıkarsın okuldan, sınıftan gidesin bakkala kadar. Acabadır daha kolay ne zamandır dersler arası yok kısa 5 dakikada aslında büyük teneffüste ne zaman herkes çıkar aynı vakitte. Yok, vakiti saymayalım. Diyelim, düşünelim ki öğretmen saldı. Öyle. Ders vaktinde veya ders aralarındadır daha güzel. Niçin? Niçin vardır daha az direnç, daha az öğrenci vardır etrafta. Hem ona göre daha hızlı vardır yetişesin bir yerden başka yere. Eğer Bayram abi durulursa şimdi kapıda herkesin sıcaklığını ölçsün, çok daha yavaş vardır öğrenciler girsinler okula. Eğer açık ise hep her iki kapı var, o vakit her zaman çok daha hızlı vardır hareket etsen elektronlar, daha doğrusu bu durumda öğrenciler. Demek direnç en basit şekilde bir elektronik cihaz ne kullanılır elektrik akımlarında ki kontrol edelim ne kadardır akım şiddeti. Demek normalde niçin biz ne üretiriz enerji ve bataryalarımızda diyelim ne vardır enerji olabilir olsun çok şiddetli ve olabilir O şiddet bizim cihazımız için çok fazla olsun. Ve ona göre biz lazımdır onu azaltıralım ki yakmayalım cihazı, daha doğrusu kullanmayalım çok elektrik akımı. Demek <clears throat> akım şiddeti azalır ne zaman direnç vardır artsın. Direnci bir elektrik devresinde işaret ederiz bir dikdörtgen şekliyle böyle. Demek genelde biz vardır kullanalım dikdörtgen şeklini ne zaman vardır açıklayalım dirençleri. Demek budur normal bir direnç sembol. Demek direnç. Direnç veya Makedonca, daha doğrusu şimdi teknik dersi vermez Karşıda öğretmen ama yine ben de vereyim. Bunlara deriz otpornik. Demek eyder bilirsiniz niçin Makedoncasını, Makedonca otpornik veya otpornici fazla dirençler için deriz. İngilizce der resistor. Ups, <laughs> resistor. Makedonca yazdık resistor. Neyse. Demek şimdi bir elektrik devresinde ne zaman bağlayacağız? Örnek diyelim. Ne şimdi biliriz 3 tane temel parçayı. Vardır bataryamız. O ne? Bataryayı bağlarız diyelim bir tarafını lambaya. Burada koyacağız bir lamba. Yaparız onu o X olarak içerisinde. Demek lambayı sonra devam ettiririz devremizi. Koyarız bir direnç içinde. Direnç ve direnci bağlarız diğer kutubumuza. Bu elektrik devresinde. Evet, bu gidecek böyle. Ve ondan sonra diyelim vardır. Gel. Demek bu durumda bu devrede ne vardır? Görürüz ki örnek vardır. Bataryamız nedir? 3 volttan. Şimdi direnci işaret ederiz R harfi ile ve ölçü birimi olacak. Sadece böyle alayım bu işareti. Demek ölçü birimi örnek diyelim burada diyeceğiz ki olarak 100 ohm. Budur omega harfi, Yunan omega harfi ve okunur nasıl ohm, yazılır nasıl OHM. Demek bunu okuruz nasıl ki bu direncin değeri der 100 ohm. Demek ne kadar direnç vardır artsın, o kadar akım şiddeti vardır azalsın. Demek ne yapar? Bir böyle Biraz düzelteyim. Bir elektrik devresinde elektronların hızını azaltıran veya engelleyen elektrik cihazlarına elektrik direnç denir. Direncin ölçü birimi ohm'dur ve omega işareti, demek budur omega. Omega harfi ile işaret edilir. Direncin boyutu R harfi ile işaret edilir. Demek gelirse aklınıza biz her zaman boyutları ne zaman açıklardık? Her zaman ne zaman açıklardık? Boyutları gösterirdik tam olarak nereden çıkar harf. R bu durumda görürsünüz İngilizce'de resistor, daha doğrusu İngilizce dirence deriz rezistans. Demek R ile ondan vardır aynısı işaret edilsin. Demek direnç bu durumda görürüz ki vardır azaltırsın veya yavaşlatırsın elektronların hareketini ne olur devrede. Olabilir diyelim direnç o kadar kuvvetli olsun ki elektronlar burada geçemeyecekler. Demek elektronlar gelirler dirence kadar ve dirençle çarpışırlar ve geçemezler. Ona göre elektrik akımı oluşmaz. Niçin? Niçin dirençler çok şiddetli hem bırakmaz aynıları geçsinler. Demek görürüz ki dirençler bir şey biz ne kontrol edebiliriz ve ilerideki derslerimizde göreyiz nedir odur gelen haftadan nasıl bağlanır dirençler diyelim seri şekilde, paralel şekilde ne olarak dirençler toplam olarak değişik durumlarda. Demek elektrik direncinin amacıdır akım şiddetinin kontrol edilmesi. Burada yazalım. Elektrik direncin artması ile toplam akım şiddeti azalır. Demek ne deriz? Elektronların hızı azalırsa o demektir ki hem akım şiddeti demek daha az elektrik akımı vardır geçsin. Şimdi önemlidir ki bazen biz ne zaman açıklarız en basit şekilde gerçek hayattadır biraz daha değişik tellerin etkisi. Gerçek hayatta her bir metalın, o demektir ki her bir iletkenin vardır kendi direnci.
Demek hem tel nasıl metal olarak hem kendi telin vardır kendi bir direnci. Ne demektir o? Eğer alırsak bir bakır kablo ve alırsak bir altın kablo. Demek iki tane tel, düşünelim ki her ikisi de aynı büyüklükte. Aynı uzunluk, aynı kalınlık. Heptendir aynı, birisidir altın, diğeridir bakır. Her ikisinde elektrik akımı olmayacak aynı. Olayak elektrik akımında biraz değişiklik. Niçin? Niçin değişik metaller daha fazla veya daha az iletirler elektrik akımını. Bakır daha az iletir altına göre. Ama diğer taraftan bakırdır çok daha ucuz altına göre. Onun için hep kablolarımız yaklaşık ne vardır? İnternet, telefon ne ise yakın her şeydir genelde bakır kablolarla. Ama dikkat ederseniz diyelim bazı daha kaliteli kablolarda diyelim. Örnek televizyonlara HDMI kabeline girer veya bazı kulaklıkların uçları derler altın kaplı. Çok ince bir seviye altın vardır. Niçin? Niçin altındır daha kaliteli iletken, daha kuvvetli iletken ve ona göre daha güzel vardır iletsin elektrik akımını. Diyelim en pahalı kabeller bakarsak örnek audio için, demek ses için genelde vardırlar daha güzel, daha fazla altınlar yapmak ki ona göre daha güzel iletsin sesi bir yerden başka yere elektrik akımının yardımı ile. Demek görürüz ki budur bir şey ne değişebilir. Daha doğrusu elektrik direnci değişken olabilir. Devreye göre demek vardır hem elektrik dirençleri nedir? Değişken. Önemlidir ki bazı kitaplarda, daha doğrusu internette bakarsanız direncin işareti deldir dikdörtgen şeklinde emedir nasıl bu çeşit eğri bir böyle şekilde eğri bir çizgi olarak. Demek hem böyle olabilir olsun göstererek bir direnç. Demek hem buna böyle eğer görürseniz bir şey hem budur aynı bir direnç. Biz genelde kullanmayacağız bu şeklini direncin çizelim. Genelde dikdörtgen olarak kullanayız. Ama tabi eğer internette araştırırsanız bir şey hem görürseniz bilesiniz ki aynı zamanda hem odur elektrik direnci. Şimdi dirençdir bir şey ne azalır, daha doğrusu ne değişir, ona göre nasıl vardır sıcaklık etki etsin bir tevi direnci. Eğer direnci soğuklatırsak, demek örnek buz koyarsak üstüne veya sıvı nitrojenle batırırsak vardır direnç değişsin. Elektrik direnci sıcaklığın artması ile artar. Daha soğuk olduğunda direnç daha az olacak. Demek ne kadardır daha soğuk, o kadardır direnç daha az ve ona göre daha fazla akım şiddeti akar. Daha fazla akım şiddeti akar. Evet. Diyelim ben bir örnek kendim verebilirim. Ne oldu birkaç gün evvel bana. Bilgisayarım, tabi bilgisayarım vardır belli bir enerjisine, her şey içinde çalışır. Ne kadar elektrik akımı kabul eder. O da çok soğuk olduğuna göre sabahleyin ne zaman açtım bilgisayarı niçini de çok daha soğuk normala göre. Nasıl ne üşüdü şimdi havalar. Bilgisayar açılmadı. Niçin bir momentte geldi çok büyük akım şiddeti ona hem birden verdi error hem yapar demek bir şey derler tam bir şey demek daha iyi açmayasın için olabilir yansın. Hem başladı bip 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 versin alarm sesi. Demek görürüz ki elektrik akımı bir şeyine değişir ve her bir defa olaydan olaya olabilir farklı şeyler. Çok seyrektir diyelim olsun çok soğuk bir an yer diyelim ki o kadar büyük etkisi olsun. Ama eğer var ise diyelim bilgisayarınız nasıl bakarsanız içinde demek dirençlerdir çok küçük. Demek eğer gösterirsek nasıl derler şekli belki dikkat etmişsiniz. Genelde derler ve görürüz vardır onların bazı değişik renkleri. Demek budur en basit şekilde diyelim nasıl derler bağlı eğer bakarsak bir elektrik devresinde görürüz vardır renkler ve bu renkler için şimdi biz okumayacağız o renkler hepsi ne demektir. Yani yeterdir bilelim ki değişik renkler gösterir değişik değerler <coughs> ne kadar kuvvetli olarak dirençler. Ve nasıl ne dedik? Demek direnci işaret ederiz ya dikdörtgen şeklinde ya da nasıl bir eğri çizgi şeklinde genel olarak. Demek genelde eğri şekilde bir çeşit Amerikan stili çizmek için, diğer taraftan da Avrupa'da ne kullanırız dirençlerde. Demek Avrupa'da daha şey dikdörtgen şeklinde. Demek direnç, akım şiddeti ve gerilim arasında bağlantıyı açıklarız Ohm yasası ile. Daha doğrusu Ohm yasasına göre direnç ve akım şiddetin çarpımı elektrik gerilimi Gösterir. Verir daha doğrusu. O demektir ki U eşittir I çarpı R. Daha kolay aklımızda tutmak için bu formülü kullanırız. Buna deriz Ohm üçgeni. Demek bu Ohm üçgeninde böyle çizeyiz bir üçgen. Bir eşit, daha doğrusu eşkenarlı üçgen. Ups. Tamam. Ve bu üçgeni vardır ayıralım 3'e. Demek ayırayız böyle. Ve içerisinde yazayız. Tepesinde olarak U, budur elektrik gerilim. Aşağısında olarak I, bir tarafında odur akım şiddeti ve sağ tarafında olarak R, odur direnç. Demek altankilerin çarpımı verir üstten kısmını. Buna deriz Ohm üçgeni. Ve Ohm üçgeni vardır yardım etsin bize ki daha kolay aklımızda tutabilelim ve ona göre hesaplayabilelim. Formülleri ne, elde edelim tüm formülleri ne vardır. Zaten matematikte şimdi okuduk. Değişken olarak ifade etmek bir şekilden başka şekilde. Demek eğer istersek yazalım hep formülleri. I bu durumda nasıl gelecek? Demek deriz ki iki tane nedir üst yan yana burada öyle. Bu iki tanenin çarpımı verir tepedeki olan değeri. İki tane diğerinin bölümü vererek üçüncüsünü ne ararız. Buna göre olarak I eşit olarak U bölü R ve aynı zamanda R eşit olarak U bölü I. U bölü I. Şimdi bu mantığa göre ne kadar olarak akım şiddeti bu elektrik devresinde burada ne çizdik? Eğer var ise 3 volt gerilim ve eğer direncimiz ise 100 ohm. Ne kadar gelecek? I eşittir I eşittir U bölü R. O demektir ki 3 bölü 100. Daha doğrusu burada akım şiddetidir 0,03 amper. <coughs> Daha doğrusu odur ne kadar gelir? 30 miliamper. Demek görürüz ki hesaplayabiliriz şimdi dirence göre ne kadardır akım şiddeti veya ne kadardır direnç vesaire. Demek bu formülleri biz vardır ileride kullanalım ki hesaplayalım diyelim Değişik değerleri, değişik dirençleri, değişik gerilimleri, akım şiddetlerini vesaire. Demek önemlidir bu üçgeni onun için çizin ve yazın aynısını ki unutmayasınız. Niçin çok daha kolaydır aklınızda tutasınız eğer gelirse aklınıza ki vardır üçgen hem tepesindeydi U. Demek o şekilde hem ben onu diyelim kullanırım ki bir momentte formül gelmezse aklımıza nasıl yapabiliriz daha kolay gelsin aklımıza. Geleyek aklımıza ki var idi bir üçgen hem tepesindeydi U. Alttan o zaman kalır I ve R gelsin. Hem alttankilerin çarpımı verir üstten kısmının değerini. Bu şekilde hesaplarız daha basit şekilde aynısını. Demek budur elektrik direncinin bir çeşit formülü ve formül ne bağlar? Direnç, akım şiddeti ve gerilimi. Bunu açıklar Ohm yasası. Daha doğrusu Ohm yasası veya Ohm üçgeni gösterir gerilim, akım şiddeti ve direncin aralarında olan orantılığı birbiri ile. Hem aynı zamanda burada burada yazmadık. Demek kenarda beriye diyeceğiz ki her bir iletkenin, daha doğrusu metalın kendi direnci vardır ve buna metalın spesifik direnci denir. Spesifik direnci denir. Demek biz şimdilik bunu okumayız nasıl hesaplanılır spesifik direnci veya nasıl meydana gelir. Odur lise seviyesinde bir şey. Ama şimdilik yeterlidir bilelim ki her bir metal değildir aynı iletken. Demek acaba olarak gümüş, altın, platin veya çinko veya bakır veya herhangi bir şey başka metal ne vardır? Hepsinin olarak değişik etkisi, daha doğrusu değişik miktarda vardır elektrik akımı taşısınlar. Demek hem insan vücudunun vardır kendi direnci, mecbur değildir olsun iletken. Demek hem insan derisinin vardır belli bir miktarda direnci ne diyelim etki eder elektrik akımına, ya insanın içinde ne olur diyelim elektrik sinyallerinden beyinden, daha doğrusu elektrik akımı örnek eğer Allah korusun etki ederse belli bir şekilde. Demek her şeyin vardır kendi direnci, her şey elektronları bir şekilde etki edecek. Elektronlar devam daha serbest hareket ederler altında, ne ki ne hareket ederler bakırda vesaire. Demek aynı nasını gördük geçen derste, demek gerilim dersinde gördük ki bağlantılar olabilir olsun seri ve paralel. Aynısı geçerlidir hem dirençlerde. Diyeceğiz ki dirençler, elektrik dirençleri hem seri hem paralel şeklinde bağlanabilir.
Bu bağlanmaktır ama hepten ditevi bir ayrı ders. Ona göre onları işleyeceğiz gelen derslerde. Kitabınızda görüyorsunuz maalesef devrelerde dirençler ayırık sadece bir ders. Biz dirençle vardır işleyelim 4 tane ders ve ona göre ödevlerle beraber. Demek onun için çok önemlidir. Her şeyi ne yazarım ben derste yazarsınız defterinizde. Niçin yazdırırım şeylerine kitapta yoktur. Kitapta çok az vardır dirençle ilgili. Acaba vardır fizikten sizin iş defterleriniz? Onları vardır, evet, işler de yani onları unuttuk hepten. Sanırım hem onlarda göre bakarsınız hem iş defterinde de vardır fazla bilgiler dirençle ilgili ve ilerideki derslerde işleyeceğiz hem onlardan beraber derste bazı ödevler veya bazı herhangi bir şey ne vardır. Demek acaba dersimizi anlarız ve var mı kimsenin sorusu şimdiye kadar dersle ilgili? Nasıl? Biraz, biraz ne? I repeat da bir defa. Ah, sen anladın. Biraz işittim. Sözü dedim. Kimse dedi olmasın, biraz anladım. Demek böyle. Direnç için dersimizler bu kadar. Bugün için. Yarın vardır tekrarlayalım ve tekrarlamamız olarak elektrik akımı, elektrik gerilim ve elektrik direnç için. Demek yarın için tekrarlayacağız elektrik akımı, gerilim ve direnç. Ondan sonra gelen hafta vardır devam edelim yeni dersler ile. Demek okuyacaksınız. Videolardan yakın hepsini yükledim. Daha birkaç tane vardır bugün yükleyeyim. Günün sonuna kadar var. Daha doğrusu derslerden sonra bitireyim. Ve ona göre isterseniz ki izleyesiniz hani tabi. Nasıl ise efendim? Elektrik akımı, elektrik gerilim ve elektrik direnç. Demek akım şiddeti, gerilim ve direnç. 3 tane temel parametre bir elektrik devresinde. Demek statik elektrik sadece yoktur. Yok, yok, yok. Onu bakayız sonra derste kullanayız. Demek iş defterindeki olan şeyleri hem derste işleyeceğiz. Neyse. Dersimiz bugün için bu kadar. Gelen derse kadar güle güle.